Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tanzimat Edebiyatı'nı işleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Tanzimat Edebiyatı 3 Kasım 1839 yılında biliyorsunuz tarihte Mustafa Reşit Paşa tarafından ilan edilen Tanzimat Fermanı ile edebiyatta önemli yenilikler meydana geldi. Batı'dan alınan yeni türlerle birlikte yeni kavramlar kullanılmaya başlanmıştır. Sanatçılar siyasi ve sosyal konulara eğilmişlerdir. 1860'ta ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval, evet, Tercüman-ı Ahval'in çıkmasıyla Tanzimat Edebiyatı başlamıştır. Tanzimat dönemi biçim ve içerik özellikleri yönüyle ikiye ayrılır. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'na bakalım genel özelliklerine. Evet, sanat toplum içindir görüşü benimsenmiştir. Bu doğrultuda eserler verilmiştir. Sanatçılar Fransız edebiyatını örnek almışlardır. Sanatçılar genelde romantizm ve klasizm akımlarının etkisinde kalmışlardır. Bu dönemde roman, öykü, tiyatro, eleştiri, makale gibi türler edebiyatımıza ilk defa girmiştir arkadaşlar. Bu dönem sanatçıları edebiyatın yanında siyasetle ilgilenmişlerdir. Devlet adamı kimliğiyle ön plana çıkmışlardır. Mesela Ziya Paşa'yı göreceğiz. Ahmet Vefik Paşa'yı göreceğiz. Sonu Paşa'yla bitenler devlet adamıdır arkadaşlar. Toplumu aydınlatmayı savunan sanatçılar sadeleşmeyi savunmuşlardır. Ancak bunda yeterince başarılı olamamışlardır. Dil, gerek divan edebiyatı gerekse ikinci dönem tanzimat eserlerine göre sade sayılmaktadır. Şiire bakıldığı zaman Fransız edebiyatından ve romantizm akımından etkilenilmiştir. Dilde sadeleşme, ölçüde ise hece ölçüsü savunulmuş ancak hece ile birkaç küçük deneme dışında örnek verilmemiştir. Genellikle aruzla yazılmıştır arkadaşlar. Bakıldığında divan edebiyatı eleştirilmekle beraber biçimce bu edebiyata bağlı kalınmıştır. Aruz ölçüsünden de vazgeçilmemiştir. Şiirde estetik güzellik değil, içerik ön plana çıkmış. Burada arkadaşlar estetik güzellikten ziyade, yani üsluptan ziyade içerik ön plana çıkmıştır. Çünkü ilk defa ele alınacak konular vardır. Şiir fikirlerini anlatmak için burada çok önemli bir araç olarak kullanılmıştır. Önceki şiirlerimizde hiç karşılaşılmayan vatan, adalet, hürriyet, eşitlik, yani hak, hukuk gibi kavramlar ilk defa şiire taşınmıştır. Divan şiirindeki parça güzelliği anlayışı yerine konu bütünlüğüne önem verilmiştir. Şiirlerde ilk defa başlığa yer verilmeye başlanmıştır arkadaşlar. Bundan önce biliyorsunuz divan edebiyatında gazel yazıyor bu başlığa. Şimdi ise arkadaşlar Hürriyet Kasidesi ya da Vatan Şarkısı şeklinde başlıklar atılmaya başlanacak. Şimdi öykü ve romana bakalım hemen arkadaşlar. Öykü romanda durum ne? Öykü roman türlerinin ilk örnekleri bu dönemde verilmiştir. Türlerinin ilk örnekleri olmaları yönüyle bu dönem öykü ve romanları teknik bakımdan arkadaşlar zayıftır. Evet. Beklenmedik tesadüflere sıkça yer verilmektedir bu tarz eserlerde. Olayın akışı sık sık kesilerek okuyucu bilgilendirilmektedir. Mesela Ahmet Mithat Efendi "Ey kari" diye okuyucuya sesleniyor sürekli ve romanın akışını kesiyor. Bu da teknik bakımdan zayıf olduğunu gösteriyor eserlerin. Romanlarda ele alınan kölelik, cariyelik kurumunun kötülüğü sıklıkla işleniliyor. Yanlış batılılaşmaya da çok yer veriliyor Tanzimat romanlarında. Şimdi kişilere baktığımız zaman arkadaşlar kişiler tek yönlü olarak karşımıza çıkıyor. İyiler hep ödüllendiriliyor, kötüler de romanın sonunda cezalandırılıyor. Romanda mekan olarak sıkla ele alınan yer İstanbul'dur. İstanbul'un seçkin mekanlarıdır. Konular günlük hayattan ve tarihten alınır. Türk Edebiyatı romanla ilk defa Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirmiş olduğu Telemak tercümesiyle tanışır. Telemak. İlk yerli roman 1872 yılında Şemsettin Sami tarafından yazılan Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat adlı romandır. İlk hikaye Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılan Letaifi Rivayet adlı eser oluyor. Batılı anlamda ilk öykü kitabı Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı yapıtıdır. Tiyatroya geldik. Geleneksel Türk tiyatrosundan da etkilenilmiştir bu dönemde. Fakat batılı tarzda tiyatro yapıtları bu dönemde yazılmaya başlanmıştır. Bu dönemde yazılan ilk tiyatro eseri Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı yapıttır. Fakat sahnelenen ilk tiyatro eseri ise arkadaşlar Namık Kemal tarafından kaleme alınan Vatan Yahut Silistre'dir. Ahmet Vefik Paşa tarafından Molière'den yapılan tiyatro çevirileri ve adapteleri de bu dönemin önemli tiyatro çalışmalarıdır. Edebiyatımızda ilk gazete 1831 yılında çıkarılan Takvimi Vakayı adlı resmi gazetedir. Yarı resmi gazete de bize sorulabilir arkadaşlar. Ceride-i Havadis. Ceride-i Havadis yarı resmi bir gazete olup 1840'da İngiliz Churchill tarafından çıkarılmıştır. 1860 yılına gelindiğinde Agah Efendi ile Şinasi'nin birlikte çıkardıkları Tercümanı Ahval, daha önce söylemiştik, Türklerin çıkardığı ilk özel gazetedir. 1862'de Şinasi'nin Tasviri Efkar gazetesini tek başına çıkarır. Bir müddet sonra bu gazete Namık Kemal tarafından yönetilmeye başlanır. Bu gazetelerin dışında Muhbir, Hürriyet, Basiret, İbret diğer önemli gazeteler olarak sayılabilir. Evet, makaleye geldik. Edebiyatımızda ilk makale Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval mukaddimesidir arkadaşlar. Ziya Paşa'nın Şiir ve İnşa, Ali Suavi'nin Müsavat, Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir. Yani şunu demek istiyor. Osmanlı dili edebiyatı hakkında bazı düşünceleri içerir. Kelime anlamları bunlar. Adlı makaleleri önemlidir. Eleştiriye bakıyoruz hemen. Edebiyatımızda ilk örneği Namık Kemal'in yazmış olduğu Tahribi Harabat adlı yapıttır. Devam ediyoruz birinci dönem Tanzimat Edebiyatı sanatçılarıyla. Evet, Şinasi ile başlayalım. Şinasi yeniliklerin öncüsü. Agah Efendi ile 1860 yılında ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'i çıkarmıştır. 1862 yılında tek başına Tasviri Efkar gazetesini çıkarmaya başlamış. 1865'te gazeteyi Namık Kemal'e bırakarak Paris'e gitmiştir. Düz yazıyı seci ve süslerden kurtararak düşünceyi ve anlaşılmayı ön plana almış, modern düz yazının temellerini atmıştır. Dilde sadeleşme akımını başlatmıştır. Şiirleri akılcıdır, yani klasizm akımının etkisindedir. Halk, vatan, millet kavramlarını edebiyata ilk kez Şinasi sokmuştur. Şair Evlenmesi, Şinasi'nin yazmış olduğu arkadaşlar ilk yerli tiyatrodur. İlk makalesi ise Tercüman-ı Ahval Mukaddimesidir. Fransızcadan ilk şiir çevirileri yapmıştır. Noktalama işaretlerini edebiyatımızda ilk kez Şinasi kullanmıştır. Eserlerine bakıyoruz. Şair Evlenmesi, batılı tarzda yazılmış olan ilk tiyatrodur. Tek perdelik komedidir. Görücü usulü ile evlenmenin yerildiği, yani eleştirildiği bu eserde geleneksel Türk tiyatrosunun izleri vardır. Eserin ana karakteri Müştak Bey'dir. Müntahabat-ı Eşar şiirlerinin toplandığı kitabıdır. Duru ve Emsali Osmani, Osmanlı atasözlerinin toplandığı yapıttır. Tercüme-i Manzume, Fransızcadan yaptığı şiir çevirileri yer almaktadır. Özellikle Lamartine, La Fontaine'den çevirdiği şiir ve fabulları da bulunmaktadır. Namık Kemal'le devam ediyoruz. Vatan şairidir. Edebiyatın her türünde eser vermiş, vatan şairi olarak tanınmıştır. Şekil ve ifade bakımından eskiye bağlı, içerik olarak da yeni şiirleriyle vatan, millet, hürriyet ideallerini anlatmış, toplum için sanat ilkesine bağlı kalmıştır. Romantizm akımının etkisinde kalmış, Osmanlıcılık ve İslamcılık ideallerini savunmuştur. Tiyatrolarında günlük konuşma dilini kullanmıştır. Celalettin Harzemşah oyununun ön sözünde tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak nitelendirmiştir. Mesela bunu sorabilirler. Tiyatro hakkındaki görüşlerini nerede belirtmiş Namık Kemal? Celalettin Harzemşah isimli eserinin ön sözünde. Edebiyatımızda sahnelenen ilk tiyatro yapıtı Vatan Yahut Silistre adlı oyunu yazmış. Bu oyun yazarın Magosa'ya, yani Kıbrıs'a sürülmesine neden olmuştur. Evet, eserlerine bakalım. Romanları, ilk edebi romanı İntibah, İlk tarihi romanı Cezmi, tiyatrolarına bakıldığı zaman siyasi baskıya duyduğu tepkiyi Gülnihal, vatan sevgisini anlattığı Akif Bey, aşk hikayesini anlattığı Karabela, görücü usulüyle evliliği anlattığı Zavallı Çocuk ve bir de arkadaşlar Vatan yahut Silistre, Celalettin Harzemşah. Tahribi Harabat eleştiri türündedir. Ziya Paşa'nın Harabat adlı yapıtına karşı yazılmıştır. Yazarın ayrıca Takip, İrfan Paşa'ya Mektup ve Renan Müdafaa Namesi de gene bu türündeki öteki yapıtlarıdır. Sanatçının bir de arkadaşlar Hürriyet Kasidesi adlı şiiri ünlüdür. Bir de Vatan Şarkısı var. O da ünlü. Ama en meşhurlarından bir tanesi arkadaşlar Hürriyet Kasidesi. Ziya Paşa'ya geldik. Ziya Paşa yenilikçi düşünceye sahip olsa da divan şiiri geleneğinden kopamamıştır. Ağır bir dille yazmış olduğu şiirlerinde divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmıştır. Heceyle yazdığı birkaç şiiri dışında genellikle aruzla yazmıştır. Şiirleri didaktik özellikler taşır. Şiirlerinde hak, adalet, uygarlık, gelişme gibi kavramları işlenmiştir. Siyasi ve sosyal düşünce ve kavramları işlemiştir. Tercihi bent, terkibi bent türünün Bağdatlı Ruhi ile birlikte Türk edebiyatımızdaki en güçlü temsilcilerindendir. Şiir ve İnşa adlı makalesinde halk edebiyatını savunmuş, halk dilinin yazı dili olması gerektiğini belirtmiştir. Fakat Harabat adlı 3 ciltlik antolojisinde ise bu fikrinden vazgeçip tam ters istikamette düşüncelere sahip olmuştur. Evet, burada da divan şiiri antolojisinin ön sözünde ise asıl şiirimizin divan şiiri olduğunu söylemiş ve bu yüzden de Namık Kemal'le araları açılmıştır. Namık Kemal de ona karşı Tahribi Harabat'ı yazacak arkadaşlar. Harap ettin her şeyi Ziya diyecek yani. Devam ediyoruz arkadaşlar Ziya Paşa'nın eserlerine. Zafername onun hiciv türünde eseridir arkadaşlar. Zafername. Burada Sadrazam Ali Paşa'yı yermiştir. Yani onu eleştirmiştir. Harabat antolojidir. 3 ciltten oluşmaktadır. Şiir ve İnşa makalesidir arkadaşlar. Rüya isimli röportaj tekniğiyle yazılmış bir başka eseri vardır. Defteri Amal. Defteri Amal'de çocukluk anılarıdır. Emil, Jean-Jacques Rousseau'dan çevirileri vardır arkadaşlar çocuk eğitimiyle ilgili. Bir de şiirlerini topladığı Eşar-ı Ziya adlı şiir kitabı vardır. Ahmet Vefik Paşa ile devam ediyoruz. Tanzimat devrinde milliyetçilik ve Türkçülük akımlarının ilk büyük temsilcisi olmuştur. Molière'in komedilerinden yaptığı çeviriler ve adaptasyonları ile Tanzimat tiyatrosuna önemli katkılarda bulunmuştur. Arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa Bursa valisidir. Vali olarak Bursa'da modern tiyatronun kurulmasına öncülük etmiştir. Dil, tarih ve folklor çalışmalarıyla dikkat çekmiştir. Hatta şöyle bir ek bilgi verelim arkadaşlar. Yani Bursa halkını zorla tiyatroya götürmüştür bir vali olarak. Şecere-i Ki Türk tarihinin Osmanlılardan önce başladığını göstermek amacıyla Ebul Gazi Bahadır Han'dan çevirmiştir. Bir de arkadaşlar bir sözlük var. Lehçe-i Osmani yazmış olduğu. Diğer önemli eserlerine bakalım hemen. Dudu Kuşları, Zoraki Tabip, Kocalar Mektebi, Ancivani, Tartufe, Dekbazlık, Zor Nikah ve Adamcıl. Molière'den yaptığı çeviriler ve adaptasyonlardır arkadaşlar. Şemsettin Sami'ye geldik arkadaşlar. Şemsettin Sami, Taşuk-ı Talat ve Fıtnat, Talat ve Fıtnat'ın aşkını anlatıyor adlı yapıtıyla edebiyatımızda ilk yerli romanı yazmıştır. Victor Hugo'dan Sefiller, Daniel Defoe'dan Robinson Crusoe adlı yapıtları çevirmiştir. Sanatçının Besa yahut Ahde Vefa, Gave, Seydi Yahya adlı tiyatro türünde yapıtları da vardır. Sanatçı dil alanında yaptığı çalışmalarıyla tanınmıştır. Sözlük çalışmalarıyla ünlüdür. Kamusu Türkiye, Kamusu Arabi, Kamusu Fransevi ve Kamusu Alam, evet, adlı ansiklopedik yapıtı da önemlidir. Orhun abidelerini ve Kutat Kubilik üzerinde de gene çalışmaları vardır Şemsettin Sami'nin arkadaşlar. Arkadaşlar geldik Ahmet Mithat Efendi'ye. Ahmet Mithat Efendi düz yazının hemen her türünde öykü, roman, tiyatro, anı, gezi yazısı, tarih 200'e kadar eseri bulunmaktadır. Hatta ona 40 beygir gücünde yazı makinesi deniyor. Yani çok yazı yazdığı için. Halka yakınlığı ve onlara aydınlatma çabasından dolayı da Hace-i Evvel ismi veriliyor ona. Birçok eser verdiğinden dolayı da arkadaşlar yazı makinesi olarak adlandırılıyor. Romanları teknik açıdan zayıftır. Amacı halkı eğitmek olduğundan romanlarında anlatımın akışını durdurarak okura bilgi vermektedir. Yani ey kari, ey okuyucu diye romanı kesiyor ve okuyucuyu bilgilendiriyor arkadaşlar. Dili amacına uygun kullanmış, romanları dönemine göre sade bir dille oluşturulmuştur. Romanlarında edebiyat, tarih, coğrafya, ekonomi, tarım gibi birçok alanla ilgili bilgiler vererek halk için edebiyat anlayışının öncülüğünü yapmıştır. Romantizm akımından etkilenmiştir. Evet, eserlerine bakalım arkadaşlar. Felatun Bey ve Rakım Efendi, Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Jön Türkler, Dürdane Hanım bir eser arkadaşlar. Dünyaya ikinci geliş. Bunlar romanları. Öykülerine bakalım. Letaifi Rivayat. Bu edebiyatımızda ilk öyküdür arkadaşlar. Kıssadan ise Avrupa'da bir Cevelan, bu gezi yazısıdır. Tiyatrolarına baktığımız zaman Açıkbaş, Siyavuş Çengi, Çerkez Özdenler. Makalesine baktığımız zaman da Dekadanlar. Bu makalesini arkadaşlar Servet-i Fünuncuları eleştirmek için yazmıştır. Mizancı Murat'a geldik arkadaşlar. Mizancı Murat'ın çok önemli bir eseri var. Turfanda mı yoksa Turfa mı? Mizancı Murat Tanzimat ve 2. Meşrutiyet döneminin önemli fikir adamlarındandır. Adı 1886 yılında yayımlamaya başladığı Mizan gazetesi ile ismi aslında özdeşleşiyor. Turfanda mı yoksa Turfa mı adlı romanı çok bilindik bir eserdir arkadaşlar, bilelim. Geldik Direktör Ali Bey'e. Tanzimat dönemi tiyatro yazarlarındandır. Theodor Kasap'ın yayımlamış olduğu Diyojen adlı mizah gazetesinde yazdığı mizahi yazılarla tiyatro çalışmaları ile tanındı. Kokona Yatıyor, Ayyar Hamza, Misafir İstiskal adlı tiyatro eserleri vardır. Lehçetül Hakaik mizahi sözlük, Seyahat Jurnali ise gezi yazılarıdır. Bunlar da arkadaşlar önemli yapıtlar arasında sayılmaktadır. Şimdi arkadaşlar Tanzimat dönemiyle alakalı eserler vardı. Bu eserlerin özetlerine gelin birlikte bakalım. Lehçetül Hakaik'tan bir alıntı var. Hepsini okumayacağım arkadaşlar. Biraz okuyup geçeceğim. Sizler tamamını okuyun. Af, güzel intikam. Aferin, ucuz ihsan. Alim, bir şey bilmediğini bilen. Bahşiş, zoraki bağış. Barbar, barutu icat edemeyenler. Batıl inanç, zihin kanseri. Cesaret, korktuğunu belli etmemek. Cüce, bazı büyük adamları yakından görünüşü. Diken, gül bekçisi. Dost, bize yardıma hazır zannettiğimiz kişi. Eczane, içindeki ilaçların faydasını alanında çok satanın gördüğü iş yeri. Falcı, istediğimizi söyleyen. Gaflet, taahhüt altına girmek, kefil olmak yani. Haydut, dağ bankeri. Bakın Lehçetül Hakaik'tan alınmış bunlar aslında sözler. Şair evlenmesi biliyorsunuz Müştak Bey'de en önemli karakteri. Şöyle biraz okuyalım buradan da. Batılı tutum ve davranışı, kılık ve kıyafetiyle pek sevilmeyen, eğitimli olmasına rağmen saf bir yapıya sahip olan şair Müştak Bey, sevdiği Kumru Hanım'la Kılavuz ve Yenge Hanımlar aracılığıyla evlenmiştir. Nikah sonrasında kendisiyle evlendirilen kişinin Kumru Hanım'ın çirkin ve yaşlı ablası olan Sakine Hanım olduğunu görünce önce bayılır, sonra da itiraz eder. Arkadaşlar bu çok komik, çok güzel bir eserdir. Çok da küçük, hacimsiz bir eserdir. Okumanızı tavsiye ediyorum. Geri kalan özetlerine bakabilirsiniz. Burada karakterleri çok iyi bilin. Müştak Bey, Kumru Hanım, Sakine Hanım bilin. Görücü usulüyle yapılan yanlış evliliği anlattığında bilin arkadaşlar. İkinci eserimiz Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat. Biliyorsunuz bu arkadaşlar yazılmış ilk yerli romandı.
Birkaç cümle okuyup geçiyorum arkadaşlar. Talat küçük yaşta babasız kalır ve annesi tarafından büyütülür. İş yerine gidip gelirken Hacı Mustafa'nın dükkanına uğrar. Hacı Mustafa Fıtnat'ın üvey babasıdır. Fıtnat'ın annesi Fıtnat'a gebeyken kocasından ayrılmış, Hacı Mustafa ile evlenmiştir. Bu evlilikten birkaç yıl sonra Fıtnat'ın annesi ölmüş, Fıtnat öksüz kalmıştır. Talat, Hacı Mustafa'nın üvey kızı Fıtnat'ı tesadüfen görür ve ona aşık olur. Sevgisi karşılıksız kalmaz. Fıtnat da Talat'a tutulur ve böylece arkadaşlar bu böyle devam ediyor. Geri kalanını sizler okursunuz. Fakat buradaki karakterleri çok iyi bilin, karşınıza çıkar. Evet, Felatun Bey ve Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin yazmış olduğu bir eserdir arkadaşlar. Mustafa Meraki Efendi'nin oğlu Felatun Bey, babası gibi giyime, kuşama çok düşkün biridir. Varlıklı bir ailenin çocuğu olduğu için su gibi para harcar. Ona göre batılılaşmak, lüks yaşamak, şık giyinmek ve eğlence yerlerinde gezip tozmaktır. Felatun Bey ise yarım yamalak Fransızcasıyla yabancı aileler arasında dolaşmaktan zevk almakta, belli bir iş tutmamakta, zamanı mağazaları dolaşmakla, elbise provaları yaptırmakla, eş dost ziyaretleri geçirmektedir. Babası ölünce büyük bir mirasa konar ancak varını yoğunu tanıştığı bir İtalyan kadın oyuncuya yedirir. Baba mirasını hepten tüketince eski aile dostları yardımına koşar. Bu da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İntibaha geldik. İntibah biliyorsunuz ilk edebi roman. Karakterlerine hemen bakalım, biraz okuyalım ve geçelim. Zengin bir ailenin çocuğu olan Ali Bey çok iyi eğitim görmüş kibar bir gençtir. Gösterişi sever, bol para harcar. Bir gün Çamlıca'da Mahpeyker adında güzel bir kadınla tanışır. Ona aşık olur. Oysa Mahpeyker kötü yola düşmüştür. Herkes de bunu bilmektedir. Ali Bey bu kadına aşırı bir biçimde bağlanır. Ali Bey'in annesi oğlunun bu durumunu görünce onu kurtarmak için, Mahpeyker'den kurtarmak için Dilaşup adında güzel bir cariye alır. Dilaşup Ali Bey'i bir türlü kendisine bağlayamaz. Mahpeyker'in bu düşüncesini öğrenen Dilaşup Ali Bey'i uyarır. Fakat o inanmaz. Ali Bey eğlence yerinde kendisine kurulan tuzağı anlar ve kaçar. Kiralık katil Ali Bey yerine yanlışlıkla Dilaşup'u öldürür. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar eser. Evet, Tercümanı Ahval'den arkadaşlar ki ilk özel gazeteydi. Gazete çok okunmaz ama şöyle bir iki cümle okuyalım. Madem ki sosyal bir şekilde yaşayan halk bu kadar kanundan sorumludur, elbette ki sözle ve yazı ile kendi vatanının yararına olan düşüncelerini söylemesi onun en doğal haklarından kabul edilir diye devam ediyor. Bakın bir özel gazeteden alınmış yazımız. Vatan yahut Silistre biliyorsunuz arkadaşlar ilk sahnelenen tiyatro eseriydi. Buradaki karakterler İslam Bey ve Zekiye. Evet, Vatan yahut Silistre'de de arkadaşlar gönüllü olarak askere giden Zekiye'nin hikayesi anlatılmaktadır. Karakterimiz İslam Bey ve gönüllü orduya Gideceğinden dolayı uzaktan sevmekte olduğu Zekiye ile vedalaşan İslam Bey ve Zekiye'nin bir asker kılığına girerek orduya girmesini anlatan güzel bir tiyatro metnidir arkadaşlar. Burada karakterler Abdullah Çavuş, Zekiye ve İslam Bey'dir. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.